altı Teker T V'ye hoş geldiniz. Bugünkü konumuz motosiklete başlangıç ve başlangıç motosikletinin özellikleri olacak. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Çünkü kanalım henüz çok yeni. Birazcık desteğe ihtiyacım var. Şimdiden teşekkür ederim. Hadi videoya geçelim. Şu motosikletimizi çalıştıralım. Arkaya bakalım, sinyali yakalım ve çıkalım bakalım yola. Birazcık muhabbet edelim. Motosiklete başlangıç. Eğer böyle bir fikriniz varsa ve maddi olarak da imkanınız varsa başlayın. Çok kısa ve net açıkçası. Çünkü bu alet çok güzel ya. Mükemmel bir şey. Tamam, araba kullanmak da çok zevkli. Araba kullanmayı da çok seviyorum amenna. Ama motosikletin yeri bambaşka. Bak benim altımdaki motosiklet yüz elli C C iki bin beş model bir scooter. Hani öyle Uber işte ok gibi giden, efendim ne bileyim sağa sola çektiğimde şekil şemal duran bir şey değil. Olsun ama ben bunu çok seviyorum. Çünkü iki bin beş yılından beri bizim ailemizin bir ferdi. Önce babam kullanıyordu. Artık ben kullanıyorum. Dolayısıyla bu motosiklette çok uzun zaman geçirme imkanım oldu. Ve gerçekten çok güzel tecrübeler edindim. Acı tecrübeler de edindik, edinmedik değil. Ama her anına, her sahnesine değdiğini düşünüyorum. O yüzden motosiklete başlamak istiyorsanız başlayın. Böyle bir fikriniz varsa hayatı yaşadığınızı hissediyorsunuz. Bu alet size çok güzel değerler katabiliyor. Mekanik hakkında bilgi sahibi oluyorsunuz. Efendim mentaliteniz farklı bir yöne evriliyor. Bakış açılarınız değişiyor hayata karşı. Çünkü ölümün ne kadar ani olduğunu farkına varıyorsun bir süre sonra ve hayatın ne kadar fazla yaşamaya değer olduğunu idrak ediyorsun. Tüm bunları öğreten alet işte bu. Motosiklet. Örnek veriyorum, yaz kış fark etmeksizin havayı güzel buldun. Motosikletle bir yere gitmenin keyfi abi çok güzel bir şey. Yol yapmanın keyfi. Bak diyorum ya, benim altımdaki motosiklet yüz elli C C. Ben yazın var ya durmuyorum ha. Tamam işte üç yüz beş yüz kilometre yol yapmasam da ne bileyim şehirler arası yola çıktığım oluyor. E yavaş yavaş gidiyoruz. yetmiş seksen gidiyoruz, doksan gidiyoruz ama gidiyoruz yani bu alette biz. Ve gerçekten çok keyifli hale dönüşüyor hayat. Sen beni bir tık ürküttün. Sürücü kursu adayı. Ürkütüyorsun beni aday. Sen hemen bir geçeyim. Hadi eyvallah. Kimseye ihtiyacın kalmıyor. Evet, sevdiklerimiz, ailemiz, arkadaşlarımız yanımızda olsalar çok güzel. Veya işte bunlardan biri olup diğerleri olmayabilir. Hayat sonuçta. Ve ben de durum tam olarak böyle. Yakın hissettiğim ailem dışındaki herkes benden yüzlerce kilometre uzakta. Dolayısıyla benim tek arkadaşım bu alet. Tek böyle uzun uzun vakit geçirdiğim, sıkılmadığım özellikle. Çünkü gerçekten hiç sıkılmıyorum. Kimseye ihtiyacın kalmıyor. Bir yere mi gitmek istiyorsun? Ne bileyim ormana mı gideceksin? Yola mı gideceksin? Her nereye gitmek istiyorsan at benzinini, tak kaskını, giy montunu, çık yola. Olay bir süre sonra şu mevzuya dönüşüyor. Normalde motosiklet nedir? İşte A noktasından B noktasına giderken kullanılan iki tekerlekli bir araçtır.
Ama işin keyfini, tadını almaya başladıktan sonra motosiklet kullanmak için bir yerlere gidiyorsun. Olay ona evriliyor. Ona evrildiğinde de abi hayat gerçekten keyif alınabilir hale geliyor. Bu klasik böyle işte rüzgarı hissetmek, işte oh şu bu falan. Öyle bir şey değil. Ben rüzgarı hissedemiyorum. Bak her yerim kapalı. Bu öyle bir mevzu değil. Ama bilmiyorum, motosikletin farklı bir albenisi var. Farklı bir ruhu var benim için. Farklı bir şey temsil ediyor. O yüzden motosiklet kullanmak istiyorsanız, imkanınız da varsa kullanın. Peki kimler motosiklet kullanmalı ya da motosikleti kullanırken nasıl bir kafa yapısında olmamız lazım? Öncelikle güzel kardeşim, abicim, ablacım, her kim nereden nasıl izliyorsan iradenin gerçekten kuvvetli olması lazım. Ciddi bir irade meselesi. İster böyle benim gibi yüz elli cc kullan, ister bin cc kullan, R altı kullan, altı yüz R R kullan, hiç fark etmez inan ya, hiç inan hiç fark etmez. Gaz koluna sen hükmedeceksin. Gaz kolu sana hükmetmeyecek. Eğer ki gaz kolu sana hükmetmeye başladığında abi genel olarak pek hoş şeyler yaşanmıyor. Pek gaza gelmemek lazım. C C fark etmeksizin söylüyorum. Hiç önemli değil. İradeni, kafanı kullanman gerekiyor. İradene güveniyorsan, abi ben akıllı adamım, motosiklet kullanabilirim diyorsan kullan. İkincisi dikkat. Dikkat mevzusu gerçekten çok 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 kritik. Çünkü ne yazık ki motosikletler ülkemizde fark edilmiyor. Özellikle yoğun trafikte. Hadi bir örnek verelim, nasıl dikkatli olmalıyız. Bak şu tabelanın oradan tali yol olduğunu düşün. Oradan araba geliyor. Soluna bakmadı, seni görmedi, hop. Bam. En iyi ihtimalle sağın solun yüzüdür, kolun bacağın kırılır. Hoş şeyler olmaz açıkçası. Sen orada yola çıkan adamın yerine de dikkatli olmak zorundasın. Hayatta kalmak, daha fazla sürüş yapmak istiyorsan. Araba kullanırken bir x dikkatli kullanılıyorsa bence kesinlikle motosiklet kullanırken beş x, altı x, on x dikkatli kullanılması gerekiyor. Az önce verdiğim örnekteki gibi trafikteki diğer sürücülerin yerine de sen dikkatli olmak zorundasın hayatta kalmak istiyorsan. Ve ekipman. Ekipman gerçekten çok kritik. Bunu tecrübe etmiş bir insan olarak söylüyorum. Acı şekilde de, yani kötünün en iyisi şekilde de tecrübe etmiş bir insan olarak söylüyorum. Örnek veriyorum. yüz bin T L'miz olduğunu düşünelim. Bu yüz binin yüz binini de gidip motosiklete vermek gerçekten akıl kârı değil, akıl işi değil. Önce ekipmanı alalım. yirmi mi tuttu, on beş mi tuttu, otuz mu tuttu, ne tuttuysa geri kalan parayla motosiklet bakalım. Çünkü bizim bir kaportamız yok. Bak bizim kaportamız ha, bu dirsekler, işte korumalar, onlar bunlar, sırt koruması, bel koruması, kask falan filan. Bizim korumamız bunlar, kaportamız bunlar. Ekipman seni hayata bağlar. Hayatta kalma şansını artırır. Öyle şıpıdık terlik, efendim atlet falan filan öyle binenler de var piyasada. Siz kesinlikle onlardan olmayın.
Hiç gerek yok. Allah korusun onların başına bir şey gelmiyor olabilir. Şans işi, kader işi ama senin başına gelebilir. Senin başına gelmesinin hiçbir garantisi yok. O yüzden ekipmanlı bir şekilde motosikletimizi kullanalım. Motosikleti almadan önce ekipmanımızı alalım. Kalan parayla motosikletimizi seçelim. Ona göre alışverişimizi yapalım. Şimdi gelelim başlangıç motosikleti. Başlangıç motosikleti nedir? Özellikleri nasıl olmalıdır? Neden böyle bir terim var? Bunun üzerine konuşalım. Arkadaşlar başlangıç motosikleti dediğimiz olay aha bu. Bak. Bu. yüz elli C C iki bin beş model Çin malı bir scooter. Böyle ani gaz tepkisi yok. Ne bileyim ağır değil. Sağa sola manevra kabiliyetim yüksek. Bir ışıkta bir yerde durduğumda arkamda artçı veya ağırlık da olsa bir yana fazla ağırlık verdiğimizi düşünerek konuşalım. Devrilmeyecek çünkü ayağımla her türlü destekleyebileceğim bir alet. Neden? Çünkü hafif. Başlangıç motosikletinde en büyük özellikleri bence bunlar. Kullanımının kolay olması. Mümkünse scooter olması. Çünkü bak gaz var, fren var. Debriyaj yok. Kaçıncı vitesteyim yok. Efendim acaba motor boğuldu mu? Kaça atayım? Şöyle mi oldu? Boşa geçti mi? Geç. Böyle bir şey yok. Bak komple etrafa odaklanabiliyorum. Dolayısıyla bu işe ilk defa başlayan kişiler için bence scooter çok mantıklı bir tercih. Neden? Çünkü motosikletin dinamiğini ve mekaniğini, işte ağırlığımızı motosiklete taşıtmayı öğrenene kadar, trafiğin dinamiklerini öğrenene kadar bence scooter o yüzden çok daha mantıklı bir seçenek haline dönüşüyor. Benim görüşüm, benim tavsiyem bu yönde. Memnun muyum scooter kullanmaktan? Vallahi ben memnunum ya. Gerçekten şehir içinde mis gibi. Yani vitesle vitesle uğraşmıyorsun. Avantajı fazla, dezavantajı da var tabii ki. Ama bence scooter güzel bir alet. Ben seviyorum açıkçası. Başlangıç motosikletine ek olarak da aynı zamanda ha, onu diyecektim. Bence eski püskü bir şeyle başlanılmalı. Neden? Sen motosiklete ilk kez başlıyorsan ağırlığını taşıyamayabilirsin, dengeni sağlayamayabilirsin. O motosikleti sen bir düşüreceksin. Yan ayağı aldığını zannedersin, yan ayaklık açık zannedersin. Aa kapalıymış, pat! Allah gitti motosiklet. Granajlar kırıldı, çizildi. Bunu bir Japon motosikletinde ya da yeni bir model motosikletle yaşadığın zaman kaporta masrafları gerçekten fazla çıkabiliyor. Ama böyle gariban, biraz eski püskü, ufak bir şeyle başladığın zaman onun kaportasını her türlü daha ucuza yaptırabiliyorsun. Cebinden o kadar fazla şey çıkmıyor. Senin cebini de üzmüyor. Yedek parça maliyetleri. Yedek parça maliyeti bence kesinlikle düşük bir motosiklet olmalı. Bulunabilir bir motosiklet olmalı. Dediğim gibi çünkü bozulacak abi bu. Bu dandik bir motosiklet olsa da olmasa da, işte çok iyi bir şey olsa da olmasa da insan yapımı. Bozulma ihtimali var. Bir de işe yeni başlıyorsak bu mevzulara daha kolay bozulacak. Bu bir gerçek yani. Burayı çok seviyorum bak. Şunun manzarası hoş. Güzel gözüküyor.
Bu işletme maliyetlerinin, servis ücretlerinin düşük bir şey olması lazım bence. O yüzden öyle abi yüz C C, yüz yirmi beş C C, yüz elli C C scooter veya hadi ben scooter sevmiyorum. Olur amenna. Ne bileyim yüz elli C C commuter naked veya iki yüz elli C C naked ya da işte süper sportumsu, bu R S iki yüzler, iki yüz elli S R'lar falan filan, o tarz motosikletler, N S iki yüzler olabilecek potansiyelde makineler. Ama benim dediğim gibi benim görüşüm scooter abi, çünkü bak etrafa odaklanabiliyorum. Tamam, bunu belli bir tecrübede izleyen dostum diyor ki ya ne var vites değiştirmekte, aman debriyaja basıyorsun yukarı aşağı oynuyorsun. Evet bak bizim için öyle olabilir tamam. Ama düşünsene bu işe yeni başlayan on sekiz yaşında bir genç kardeşimizin sıkıntısını, bir trafikte işte kavradı kavramadı, şöyle oldu böyle oldu falan o muhabbetini. Adam motosiklet de kullanmak istiyor ama çok acemi, hiç bilmiyor. O yüzden scooter bence o derdin ilacı. Ha şu da var bak, büyük C C ile başlayıp başına hiçbir şey gelmeyen de insanlar var. Olabilecek bir şey amenna ama riskli abicim, riskli riskli, gereksiz bir risk. Alınması gereken bir risk değil. Şimdi yüz elli C C ile başla. beş yıl sonra bin C C alırsın, on yıl sonra alırsın altı yüzünü. Yani bir başla bakalım, bir emekle bu şey gibi oluyor. Hiç araba kullanmayı bilmeyen bir adama M beş veriyorsun. Efendim işte Ferrari veriyorsun, Lamborghini veriyorsun falan filan, Lexus veriyorsun. Onun gibi oluyor. Bunlardan dolayı küçük C C, nispeten gücü düşük, hacmi düşük, güzel durabilen, hafif, işletme maliyetleri, parça maliyetleri uygun ve bulunabilir olan motosikletleri tercih etmemiz gerekiyor. Bu işe ilk defa yeni sıfırdan başlıyorsak veya çok az tecrübemiz varsa. E tabi bunu ilerisinde işte scooter'dayım, biraz daha başka bir şeye geçeceğim falan, o bambaşka olay. Sen artık zaten işin mentalitesini oturt-, oturtmuş oluyorsun. Scooter'dan debriyajla geçtiğin zaman o kadar da sapıtmıyorsun. Çünkü motosikletin mekaniğini, dinamiğine alışmış oluyorsun. Sadece işin debriyaj, vites kısmına alışman gerekiyor. Onda zamanla oturuyor zaten. Çok da problem olmuyor açıkçası. Sizi güzel bir yere getirdim. Burası liman. Evet, benim yaşadığım yerin böyle bir balıkçı barınağı, minik tatlı bir yer. Burayı çok seviyorum. Çok hoşuma gidiyor. Selamımızı da verdik. Oh, bak mis gibi. Çiçek gibi. Çok güzel ya. Dostlar evet, bugün motosiklete başlangıç, başlangıç motosikleti hakkında konuştuk. Bugünlük bu kadar olsun. Sizi böyle güzel bir manzarayla uğurlamak istedim. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü dediğim gibi henüz çok yeniyim. Birazcık desteğe ihtiyacım var. Şimdiden çok teşekkür ederim. Video ile alakalı görüşlerinizi yorumlara bekliyorum mutlaka. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.